Arkadaşlar yanmayan bir İstanbul kalmıştı, orası da mı yanıyor ya? Burası da mı? Arkadaşlar size gözükmüyor olabilir. Ama fena yanıyor şu anda he. Bayağı dumanlar geliyor şuradan. Şu taraflardan çok fena duman geliyor. Bir de koku fena yani. Burada olsanız var ya kokudan duramazsınız. İnşallah kamerada gözükür var ya, fena duman var şu an etrafta. Değil mi Göktuğ?
Evet.
Bayağı. Şuralarda bir yerde büyük ihtimalle bir ev yanıyor. Şu evin arkasında bir yerlerde şuralarda.
Ot yanıyor.
İnşallah ot yanmıyordur. İnşallah mangaldır. Mangalsa da yani bir şey olmaz. Mangalsa iyi. Hemen yüzün gözükebilir mi? YouTube'a atacağım.
Gözükebilir, sıkıntı yok.
Aferin, tamam. Ah le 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 ah le la.
Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Arkadaşlar tam az önce çektiğim videoyu atacaktım.
Vallahi.
Bakın bayağı yanıyor. Az önce itfaiye sesi duyuldu. Ömer çekil Ömer. Hüma çekilin. Az önce itfaiye sesi duyuldu. Şu an gitti. Herkes bağırıyor çağırıyor. Bayağı yanıyoruz şu an. Valla Türkiye yanıyor editi. Artık İstanbul'a da katsınlar onu. Çünkü bayağı yanıyor şu an. Hüma korkma korkma tamam korkma. Hüma korkma korkma Hüma. Arkadaşlar vallahi yangın var. Haberiniz olsun, evlerinizden çıkmayın.